Alo, bakıcı mı?
Aha, annemin sesi geliyor.
Evet, bakıcı ne? Aa, ben toplantıya gideceğim acil. Siz çocuğuma bakabilir misiniz? Akşam akşam sizi de rahatsız ediyorum. Hiç rahatsız olmadık. Tamam, geliyorum. Siz bana konumu atın. Hemen geleceğim.
<laughs> Annem geliyor, annem geliyor.
Tamam, ben konumu atarım. Siz de gelirsiniz. Şimdi ben çıkıyorum.
Hemen şuradan da topumuzu alalım.
Tamam, bay bay.
Şuradan da topumuzu alalım. Hazırlıklı olalım. Aha da topumuz burada.
Hemen adresi atayım.
Annem geliyor. Hemen yüzümü değiştireyim.
Evet, attım.
Evet. Şimdi.
Kızım.
Evet anne.
Neredesin?
Burada burada Allah. <laughs>
Evet. Kızım ne yapıyorsun? Düşersin.
Ben oturup televizyona bakacağım. Sen git. Hı.
Kızım şimdi Aysel adlı bir kadın gelecek.
Anladım. Duydum telefondan seni.
Bakıcı gelecek.
Hı.
Sen beni mi? Neyse.
Git ya. Lazım değil zaten.
Kapıyı da açık bırakmışsın. Neyse, kapıyı kilitliyorum, gideyim.
Of. Güzel bir şey yok ya. Bakayım anne gitti mi? Bakıcı gelince yere düşmesi için buradan su almam lazım şöyle.
Ben de kapatayım.
Aç kapıyı, aç kapıyı. Aha da su. Su su. Şöyle kapatayım şu yayı da. Abla gelsin. Yere dökeyim. Dök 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 dök. Her yere dök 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 dök. Şu yere de dökeyim. Yine geldiğinde vay, gelince hep burada oturuyorlar. Bu yayı da hemen gidip şey yapayım da. Clay'leyeyim de. Hemen clay'imi alayım ki. Aha buradaymış. Cebimde unutmuşum. Hemen şuraya da clay'leyeyim, yapışsın kaysın şuraya. Clay clay. Aha da geliyor geliyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Hemen adrese bakayım, geleyim.
Aha. Bakayım şuradan. Kapı çaldı. Merhaba yay, merhaba yay. Siz de kimsiniz? Aa, hanımefendi gelin gelin. Hadi gelin. Ay gelsene ya. Ay Allah.
Tamam, geliyorum.
Ben çıkıyorum üst kata. Benim uyku saatim.
Aa, ne yapmışsın buraya?
Ne <gasps> oldu hanımefendi? <laughs> Ya kalkın ya. Gelin bir televizyona bakın.
Su içerken mi döktün?
Ben de.
Neyse, ben buraları hemen gideyim. Paspas getireyim, paspaslayayım.
Şuradan da kapısını kapatayım.
Sana masal anlatayım mı?
Hayır ben uyuyorum.
Yoksa tamam.
Ya git ya, istemiyorum git.
Ya tamam. Ben hemen şuradan alayım paspası.
Şuradan kafasına top atayım da nerede?
Paspas, kovayı da alalım. Su.
Nerede ya? Ay oradaymış.
Ah, tuvaletim geldi. Hemen kovayı şuraya koyayım.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Ay, koyamıyorum kovayı.
Uzan uzan. <laughs> Hemen. Ay neden uzanamıyorum ben? Silip silip. Ana kova dedi o.
Aa, tuvaletim geldi. Hemen gideyim tuvalete.
Geliyor geliyor geliyor. Uyu uyu.
Haya piş.
Hemen tuvaletimi yapayım.
Haya piş. Nerede, geçti mi? Bakayım. Bakayım. Geçti acaba. Geçti mi? Oo, ha, geçmiş. Şuradan hemen suyun içine boyamızı dökelim. Dök dök dök. Boyanı dök. Hayır. Şöyle olsun. Hayır boya. Şöyle dök. Ha, bu kadar yeter. Rengini anlamasın. <laughs> Ay yere düştü. Hemen kaçmam lazım. Ay Allah Allah. Allah Allah.
Hemen gideyim ya. Tuvaletimi de yaptım. Rahatım.
Uyu uyu. <laughs> Bakalım.
Hemen o.
Bakalım geliyor.
Aa, güzel de horulduyor. Işığı da kapatmış. Aferin ona. Hemen suya batırayım ve sileyim. Aa, yerler boya oldu. Seni yaramaz çocuk. Hemen gideyim paspası yıkayayım de yeniden.
Koltukta oturmadı ya. Koltukta neden oturmuyor bu? Allah Allah.
Hemen şunu yıkayalım.
Uf, ne zaman oturacak? Neyse şuradan da fırsatken onun kafasına şu topu atalım.
Yıka yıka yıka.
Beni görmesin.
Hemen şuradan kovayı da alalım.
Ay masanın arkasına saklan. At kafasına topu.
Evet.
Koş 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 koş.
Aa!
Çabuk çabuk. <laughs> Uyu uyu uyu.
Seni küçük yaramaz çocuk. Neyse kovayı da oraya koydum.
Bakalım.
Neyse biraz dinleneyim ya.
Oo, oo, hangi odada acaba bu? Kameralardan göremiyorum. Neydi ya bu? Ana.
Evet, filmim de başlamıştı.
Aha oturmuş. <laughs> Yapışacak şimdi.
Hemen kalkayım çocuğa bakayım. Aa, kalkamıyorum ya. Ne olmuş bana? Seni yaramaz çocuk.
<laughs>
Annene zevk yapacağım.
Hey, annem uyuyor. Yani zaten gelince bir şey anlaşılmaz ki. Çünkü ben uyuyorum.
Alo alo. Ne oldu hanımefendi?
Hemen.
Falan boya yaptı. Onu şimdi sileceğim. Çocuğunuz çok yaramaz.
<laughs>
Ben ya zaten yaramaz olduğu için size bıraktım ya.
Bakayım.
Ya ben gidiyorum ya. Buradan da nasıl kurtulacağım ya?
Nasıl gidecek acaba? <laughs>
Hemen zenk yapayım insanlara, yani itfaiye falan.
Hemen gideyim.
İtfaiye bey.
Abi, abi.
Tamam, bu bizim işimiz.
Benim artık uyku saatim bitti.
Gittiler.
Ben yine uyuyacağım ama. Ne oldu?
Akşam oldu. Uyu, ben gidiyorum.
Of.
Sen çok yaramazsın.
Git ya, annem istiyorum ben.
Sabah oluyor zaten.
<laughs> Dur, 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 dur bir sana geçmiş olsun şeyimi vereceğim. Özür dileyim abla. Al sana. <laughs> Ay kaç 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 kaç. Şuradan pencereden atlayayım mı acaba?
Ölürsün kız.
Ne ya? Ay balkonu bulamıyorum, balkonu. Balkon nerede? Bizim balkon yok mu?
Bir de yaramazlık yapmayacaksın. Gel buraya.
<laughs> Hemen şöyle kapıdan kaçayım.
Bunu da yakalayamadım ya.
Anne!
Neyse ben gidiyorum.
Anne!
Ben gidiyorum.
Gideyim gideyim git, koş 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 koş.
Ben gidiyorum ya.
Geliyor.
Zaten sabah oldu.
Lan git git git.
Annem gelir.
Annem gelsin. Hemen gidip uyuma taklidi yapayım.
Ya çok kötüsün sen.
Hemen gidip uyuma taklidi yapayım da. <laughs> Annem gelince anlaşılmasın şöyle.
Tamam, gözlerimi kapattım. Uzay. Annem geliyor, bakayım kapıya. Aha, hiç kimse yok daha. Uf, bayağı bir uzun zaman geçti. Anne hala gelmedi ya. Bu toplantı da ne kadar da uzunmuş. Bakayım, hala yok. Of. Annem ne zaman gelecek acaba? Uf. Çok yoruldum. Annem gelsin hemen bırakacağım. Uyuma taklidi yapacağım ya.
Hemen gideyim ya eve. Bugün de toplantı bir gün 24 saat geçti.
Aha, geliyor geliyor geliyor.
Yağmurda yağıyor, hava çok soğuk.
Geldi geldi, hemen hemen. Şunları da elimden atayım da annem gelince görmesin.
Kapıyı da kilitleyeyim. Bakayım çocuğum ne yapıyor? Neyse bu şemsiyeyi de koyayım. Evet koydum. Buradan hor hor horuldayan çocuk sesi geliyor. Aa çocuğum uyuyor. Aferin ona. Çocuğum sabah oldu, uyan.
Ay. Anne.
Okula götürmek istiyorum. Okula yazdıracağım.
Ya ben okula gitmeyeceğim. Ben hala kreşe gideceğim. Bak hala Pampers'te geziyorum. Neden beni okula yazıyor?
Ama büyüdün. Bir de bakıcı bana söyledi ki ben büyüdüm, kendimi uyuyabilirim.
Ana pıt yaptım anne, pıt yaptım.
Ya çocuğum sen de gel kucağıma.
Pıt yaptım, pıt yaptım.
İyi kötü de kokuttun. Sen şurada tuvalette bekle, hemen geliyorum. Seni temizleyeceğim yani banyo.
Ya anne pıt yaptım ya.
Seni banyo yapacağım. Şurada bekle, hemen ben senin kıyafetlerini seçeyim.
Şurada pıt yaptım. Pıt pıt.
Ya çocuğum kötü kokuttun. İtfaiye mi çağırayım?
Çok komikim ya.
Hemen şuradan onu alamıyorum bezi. Bezin hepsini tuvalete mi attın?
<laughs> Annem gel.
Buldum bez.
<laughs> Pıt pıt pıt.
Son bez. Boğuluyorum resmen. Maskamı takayım. İtfaiye mi çağırayım? Gel.
Pıt pıt.
Hemen önce seni banyo yapayım sonra. Gel seni.
Pıt pıt.
Ya çocuğum.
Pıt. Pıt pıt.
Hemen gel kucağıma. Ne yapıyorsun?
Pıt pıt pıt. Su attım ben anne.
Kucağıma gel.
Ana bütün pampesim soydu.
Gel seni yıkıyorum. Uzan öyle.
Pıt pıt pıt. Ya anne ne yapıyorsun ya? Pıt pıt pıt.
Ne yapayım, seni yıkıyorum.
Pıt pıt pıt. Oh.
Aa çocuk uyudu. Hala onun bezini değiştirdi. Su da kapanmıyor. Neyse onu kucağıma alayım. Götüreyim. Kapandı zaten su. Kucağıma alayım. Hemen aşağı katta onun koltukta bezini değiştireyim. Koltukta batırmaz umarım. Ay.
Hepinize bay bay diyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye.
Beni öldürdü çocuk.
<laughs> Yayamazlık yaparak annenizi böyle öldürüyorsunuz. Şaka şaka şaka. Ben annemi çok seviyorum. Aa, Anne kalk. Neyse arkadaşlar, sizlere bay bay diyoruz. Annem de zaten şaka yapmış.
Bay bay.
Bay bay.
Bu yaramaz çocuğu evden atın.
Ya.